Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Deniz. Bugün sizlere profesyonel seviye hareketlerden biri olan Back Arm Air Catch hareketini göstereceğim. Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, bir harekete başlamadan önce o hareketi oluşturan temel küçük hareketleri öğrenmeliyiz. Bu harekete başlamadan önce ilk başta yoyoyu havaya atıp trapez şeklinde yakalamayı öğrenmeliyiz. Yoyo havadayken, havada askıda kalırken ipi vurmayı, ipi oturtturabilmeyi iyi anlamalıyız. Bunu çalışabiliriz ya da yandan atıp yandan yakalayabiliriz bu şekilde. Bunları çalıştıktan sonra, bunları da yeterince iyi ipi vurabildikten sonra bu hareketi kolay bir şekilde öğrenebiliriz. Bu hareket artistik bir vücut hareketiyle başlıyor arkadaşlar. Yani boyundan kolumuzun arkasına gelecek şekilde. İsterseniz bunu ekleyebilirsiniz ya da bunu eklemeden de bu hareketi yapabilirsiniz. Ama ben ekleyerek göstereceğim. İlk başta yoyoyu atıyoruz ve durduruyoruz. Ve yoyoyu sallayıp boynumuzun etrafında bir tur atıp kolumuzun arkasına gelmesini sağlıyoruz yoyoyu. Bu şekilde. Dirseğimizi öne çıkıyoruz ve yoyonun kolumuzun arkasından gelmesini sağlıyoruz. Buradan sonra kafamızı kolumuzun içinden geçirip çıkartıyoruz. İlk kısmı öğrendikten sonra hareketin asıl kısmına geçebiliriz. Burada yoyonun geliş hızını, kolumun arkasından geliş hızını koruyup trapez yapıyoruz arkadaşlar. Trapezi yaptıktan sonra trapezden çıkarıp yoyoyu kolumun üstünden savurup üstteki ipe denk getirmeye çalışıyoruz. Ve ilk başta ipi hiçbir zaman bırakmıyoruz. Bunu çalışırken ipi bırakmayacağız. Buradaki ipe denk getirmeye çalışıyoruz. Ve bunu yaparken ilk başta dediğim gibi ipi tutuyoruz ve kolumuzu biraz aşağı indiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde. İkinci adımda öğreneceğimiz şey ise yeterince iyi ipi vurabiliyorsak artık kolumuzu aşağı indirmeden ipi hızlı bir şekilde vurup tekrar yoyoyu aşağı indiriyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde.
Bunu da yapabildikten sonra artık yoyo tam ipi vururken yoyoyu havaya doğru fırlatıp, yani ipi bırakıp diğer taraftan elimizi geçirip havada yakalıyoruz. Yani air catch yapıyoruz arkadaşlar. Bu ise şöyle oluyor. Yoyo tam yukarı fırlatırken, tam kolumun arkasında paralel hizadayken, tam bu hizadayken bu elimdeki ipi bırakıyorum ve yoyonun havada gelip buradaki ipe oturmasını sağlıyorum. Ve bunu yaparken tekrar yoyoyu yakalıyorum. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım yeterince açıklayıcı ve faydalı olmuştur ve kolay bir şekilde öğrenebilirsiniz bu hareketi. Yoyo satın alımları ile ilgili sorularınızın cevabı gorillayoyos.com arkadaşlar. Türkiye içinden kolaylıkla sipariş edip yüksek kalite yoyolara erişebilirsiniz. Bu sponsorluk herhangi bir kar amacı gütmemektedir. Tamamen yoyo sektörünü desteklemek amaçlıdır. Daha önce de dediğim gibi amacım beğeni ya da abone toplamak değil, yoyo hakkında Türkçe ve profesyonel içerik hazırlamak.